Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar hileleri göstereceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi PlayStation 4 arkadaşlar. Siz böyle PlayStation 4 yazdığıma bakmayın. PlayStation 3'lerde de oluyor arkadaşlar. Mecbur böyle yazmalıyız. Yoksa çıkmaz. PlayStation 3, 2, 1 hepsinde oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu Play Store'a hileleri GTA 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba seviyesini arttırın. R1 R1 daire R2 sol sağ sol sağ sol sağ. Arama seviyesini düşürmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela polisler size geliyor. Siz o sırada hemen düşürebilirsiniz. R1 R1 daire R2 sağ sol sağ sol sağ sol. Arkadaşlar, 5 dakika ölümsüzlük istiyorsanız sağ çarpı sağ sol sağ R1 sağ sol çarpı üçgen arkadaşlar. Eğer yetenek sayınızı doldurmak istiyorsanız çarpı çarpı kare R1 L1 çarpı sağ sol çarpı arkadaşlar. Eğer ağır çekim istiyorsanız üçgen sol.
Veysel yat şuraya, yat şuraya, yat.
Özür dilerim, gecenin üçüne çekiyorum ama ağır çekim için üçgen sol sağ sağ kare R2 R1 arkadaşlar. Eğer ağır çekim nişan istiyorsanız kare L2 R1 üçgen sol kare L2 sağ çarpı. Hızlı koşu arkadaşlar, ben bunu ezberledim. Üçgen sol sağ sağ L2 L1 kare arkadaşlar. Biraz söylüyorum. Üçgen sol sağ sağ L2 L1 kare. Hızlı yüzme yani arkadaşlar, denizlerin içinde falan hızlı yüzmek istiyorsanız. Onun için sol sol L1 sağ sağ R2 sol L2 sağ. Süper zıplama. L2 L2 kare daire daire L2 kare kare sol sağ çarpı. Gökyüzünden aşağı yüzme arkadaşlar. L1 L2 R1 R2 sol sağ sol sağ L1 L2 R1 R2 sol sağ sol sağ.
Veysel sus.
Evet arkadaşlar, yeteneği azaltmak istiyorsanız sol sol L1 R1 L1 sağ sol L1 sol. Araçlarınızı kayganlaştırmak istiyorsanız üçgen R1 R1 sol R1 L1 R2 L1. Sarhoş modu üçgen sağ sağ sol sağ kare daire sol. Havayı değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar <clears throat> R2 çarpı L1 L1 L2 L2 L2.
Araçlar. Şimdi işte görüyorsunuz, helikopter saldırısıymış. Daire daire L1 daire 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 L1 L2 R1 üçgen daire üçgen. Uçak arkadaşlar, daire sağ L1 L2 sol R1 L1 L1 sol sol çarpı üçgen. Duster uçağı sağ sol L1 R1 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 sol üçgen üçgen çarpı daire L1 L1. Comet arabası R1 daire R2 sol sağ L1 L2 çarpı çarpı kare R1. Arkadaşlar araba R2 R, L1 daire sağ L1 R1 sağ sol daire R2. Luzin R2 sağ L2 sol sol R1 L1 daire sağ. Çöp kamyonu daire R1 daire R1 sol sol R1 L1 daire sağ. Daire L1 sol L1 L2 çarpı R1 L1 daire çarpı. Bisiklet sol sol sağ sağ sol sağ kare daire üçgen R1 L1. Evet, daire çarpı L1 daire daire L1 daire R1 R2 L2 L1 L1. Motor R1 sağ sol sağ R2 sol sağ kare sağ L2 L1 L1. Paraşüt sağ sol L1 L2 R1 R2 R2 sol sol sağ L1. Arkadaşlar silah dediği şey sınırsız silahlarınız oluyor hepsi. Üçgen R2 sol L1 çarpı sağ üçgen aşağı kare L1 L1 L1. Cam ve zırh doldurucu daire L1 üçgen R2 çarpı kare daire sağ <clears throat> kare L1 L1 L1. Bak bak patlayıcı mermiler sağ çarpı sağ kare çarpı sol R1 R2 sağ sol sol L1 L1. Ateşli mermiler L1 R1 kare R1 sol R2 R1 sol kare sağ L1 L1. Patlayıcı yumruklar sağ sol çarpı üçgen R1 daire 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 R2. Evet arkadaşlar bu da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.